Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, son zamanlarda çokça merak ettiğiniz, sıkça sorduğunuz devlet destekleri nelerdir sorusu var. Bu hafta onları cevaplamaya çalışacağız. KOSGEB neler veriyor, devlet neler veriyor, Ziraat Bankası'ndan neler alabiliriz, yıllık devlet hayvancılığa düzenli hangi desteklemeleri yapıyor? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu hafta aklınızdaki tüm soruları bu konuyla alakalı gidermeye çalışacağız. Ama şunu da hiçbir zaman için unutmayın arkadaşlar. Düzenli olarak farklı desteklemeler, farklı hibeler ve farklı krediler devletimiz tarafından, KOSGEB tarafından verilmekte. Dolayısıyla yeni bir güncelleme olduğunda, yeni bir değişiklik olduğunda da anında kanalımda onları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hangi başlıklar altında konuyu inceleyeceğiz? Onların detaylarına girmeye başlayalım. TKDK ve tarımsal kalkınmanın vermiş olduğu bir takım hibeler ve bir takım kredi destekleri var. %0 faizli, yani faizsiz. Aynı zamanda KOSGEB'in vermiş olduğu bir takım destekler var hayvancılık için ve bir de devletin düzenli olarak anaç koyunlar için, buzağlar için vermiş olduğu destekler var. 3 başlık altında bunları ayrı ayrı teker teker sizlerin önüne sermeye çalışacağım. Aynı zamanda hayvancılık adı altında olmasa da KOSGEB'in bir takım hayvancılık işletmelerine sunduğu bazı avantajlar, bazı hibeler var. Onlardan da bahsedeceğim. O da bonus olacak arkadaşlar sizler için. Hadi önce devlet destekli, yani TKDK'nın ve tarımsal kalkınmanın devlet destekli Ziraat Bankası aracılığıyla vermiş olduğu kredi ve hibeleri teker teker hayvancılık dalları adı altında incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, devlet destekli hibe ve kredilerde ilk sırada küçükbaş hayvancılıktan başlayabiliriz. Arkadaşlar, bu noktada bir takım hibeler ve krediler verilmekte. Tabi bunların da bazı ön şartları bulunmakta. Eğer küçükbaş hayvancılıkta koyunculuk yapıyorsanız elinizde minimum 250 adet koyun olmak şartıyla ve en az bir yıldır hayvancılık yapıyor olmak şartıyla arkadaşlar koyun almak için Ziraat Bankası'ndan kredi başvurusunda bulunabilirsiniz. Burada %0 faizle, yani faizsiz kredi veriyor. Bunun geri ödeme koşulları da ilk 2 yıl hiçbir şey ödemiyorsunuz. Daha sonraki 5 yıl eşit parçalara bölünerek 0 faizle, yani faizsiz olarak kullanmış olduğunuz parayı geri ödüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde keçi işi yapıyorsanız burada yine bir yıldır keçicilik yapıyor olmak ön şartıyla beraber bu sefer 100 adet keçinizin bulunma zorunluluğu var. Koyunculuk yapacaksanız 250 koyun bulundurma zorunluluğunuz var. Eğer keçi işi yapıyorsanız 100 adet keçinizin olma zorunluluğu var. Bu şartları sağladıktan sonra arkadaşlar Ziraat Bankası'ndan 2 yıl hiçbir şey ödemiyorsunuz. Daha sonraki 5 yılda kullanmış olduğunuz parayı geri ödüyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda da tarımsal kalkınmanın Ağıl barınak konusunda tadilat yapmak isteyenler için ve aynı zamanda yem karma makinesi gibi bir takım hayvancılık için lazım olan ekipmanları almak için %50 hibe veriyor. Bakın hibe dediğimiz zaman yarısı parası sizden, yarı parası devletten, geri ödeme yok arkadaşlar. Bu iki bahsettiğim olay için de Ziraat Bankası, bulunduğunuz ilçedeki Ziraat Bankası'ndaki yetkililerden gerekli şartlarla alakalı detaylı bilgi alabileceğiniz gibi aynı zamanda da İlçe Tarım Müdürlüğü'nden ve İl Tarım Müdürlüklerinden gerekli şartlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Bahsetmiş olduğumuz kredi ve hibelerle alakalı çok çeşitli şartlar bulunduğu için, bunlar da sizin kolaylıkla sağlayabileceğiniz şartlar olduğu için videoyu uzatmamak adına bu detaylara girmeyeceğim. Hadi şimdi büyükbaşta neler veriliyor onlara bakalım. Arkadaşlar büyükbaşa gelecek olduğumuzda devlet destekli kredi ve hibeler noktasında kullanabileceğiniz sadece yem karma makinesi ve balya makinasında tarımsal kalkınmanın vermiş olduğu %50 hibe var arkadaşlar. Yine az önce bahsettiğim gibi yarısı sizden, yarısı devlet ödemeli ve geri ödemesiz bir şekilde yem karma makinanızı ve balya makinanızı yine aynı şekilde Ziraat Bankası ve bulunduğunuz ilçe tarım müdürlüklerine başvurarak ayrıntılı bilgi alıp buradaki hibeden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer hayvancılık türlerine. Önümüzde tavuk yetiştiriciliği, kaz yetiştiriciliği, arıcılık ve ipek böcekliğine de çeşitli hibe ve destekler var. Biraz da onlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, kanatlı sektörüne geldiğimizde ise tavukçuluk ve kaza destek verilmekte. Hangi ön şartlar aranmakta? Tavukçuluk için eğer destek alacaksanız devletten 3 yıldır 1000 adet tavuğunuz olan bir işletmeniz olmuş olması lazım. Bu şartları sağladıktan sonra 1000 adete kadar tavuk alımında devlet %0 faizli Ziraat Bankası aracılığıyla ve devletin diğer bankaları aracılığıyla %0 faizli 2 yıl ödemesiz 5 yıl ödemeli kredi veriyor. Yani sizin 1000 tane tavuğunuz var ve 3 yıldır hayvancılık yapıyorsanız 1000 adete kadar tekrar tavuk almayı planlıyorsanız o zaman tamamına devlet bankaları aracılığıyla 2 yıl ödemesiz, daha sonraki 5 yıl ödemeli şekilde %0 faizsiz kredi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kaz yetiştiriciliğine gelecek olduğumuzda ise arkadaşlar kaz için en az 1 yıldır 500 adet kazınız olan bir işletmeniz olacak ki bu şartları tamamladıktan sonra yine 500 adete kadar kaz alımında bu sefer %75'ini 2 yıl ödemesiz 5 yıl ödemeli faizsiz kredi devlet bankalarından kullanabiliyorsunuz. Arıcılığa geldiğimizde arkadaşlar bu sefer kredinin, yani ihtiyacınız olan paranın kovan ve ekipman alımında, bakın altını çiziyorum, kovan ve ekipman alımında %60'ını yine aynı şekilde 0 faizli 2 yıl ödemesiz 5 yıl ödenecek şekilde devlet bankalarından kredi alabiliyorsunuz. İpek böceği yetiştiriciliğine geldiğimizde ise arkadaşlar ihtiyacınız olan Dut bahçesi yapımında, bakım evinde ve aynı zamanda beslenme yeri için gerekli olan ekipmanların tamamına %100'üne kredi kullanabiliyorsunuz. Yine sıfır faizli kredi, 2 yıl ödemesiz, 5 yıl ödemeli şekilde kredi kullanabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar altını çizmek istediğim önemli bir nokta daha var. O da şu: bulunmuş olduğunuz ile göre bu kredi ve hibelerde bazı oranlarda destek farklılıkları oluşmakta. Çok ayrıntılar oluştuğu için bu ayrıntılara girmek istemiyorum. Genel hatlarıyla böyle olduğunu bildiğiniz takdirde mutlaka ve mutlaka bulunduğunuz ilçe tarım müdürlüğüne ya da Ziraat Bankası şubelerine giderek daha detaylı bölgenizle alakalı ekstra başka bir şey var mı onları da oradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kosgeb neler veriyor biraz da onlardan bahsedelim. Arkadaşlar KOSGEB'in vermiş olduğu şu an %50 hibe desteği var arkadaşlar. Az önce de bahsettim. Hibe dediğimiz zaman siz geri ödemiyorsunuz. O parayı alıyorsunuz ve o sizin oluyor. Siz %50'si sizden çıkmış oluyor. %50'sini de kosgeb karşılamış oluyor. Peki bunu neye veriyor arkadaşlar? Hayvancılık yapıyor olmak şartıyla birlikte mevcut binalarınızda yapacağınız bir takım tadilatlara ya da geliştirmelere, aynı zamanda da pazarlama faaliyetlerinizle alakalı size %50 hibe veriyor. Peki pazarlama faaliyetleri ne? Örnek verelim. Kanatlı işi yapıyorsunuz. Kendi yumurtanızı paketleyeceksiniz, ambalajlayacaksınız. Bununla alakalı ufak bir tesis kurmak istiyorsunuz. İşte bu pazarlamaya giriyor. Sütünüzü işleyeceksiniz. Kendi yoğurdunuzu, kendi peynirinizi üreteceksiniz. Ufak bir mandıra kuracaksınız. Pazarlamaya giriyor. Aynı zamanda kendi etinizi kesip kendi etinizi sunmak istiyorsunuz, satmak istiyorsunuz. Arkadaşlar bunlar pazarlamaya giriyor. Yani KOSGEB'ten %50 hibe alabilirsiniz ama bu sadece ve sadece kendi mevcut damlarınızın onarımı ve yenilenmesiyle alakalı olabilir ya da yapacağınız pazarlama faaliyetleriyle alakalı %50 hibe alabilirsiniz. Burada unutmamanız gereken ön şartlardan bir tanesi 32 saatlik hayvancılık eğitimi almış olma şartınız var. Peki bu eğitimi nereden alacaksınız? Arkadaşlar KOSGEB'e başvurduğunuzda kosgeb bu konudaki eğitimleri kendi bünyesinde vermekte. Bu eğitimi de KOSGEB'ten almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar bu bahsetmiş olduğum az önceki devlet destekli kredi ve hibeler ve KOSGEB'in bu %50 hibesini alabilmek için çeşitli ön şartlar istenmekte arkadaşlar. Bunların bir kısmı TC kimlik numarası, işletme numarası ve ÇKS belgesi yeterli olabiliyorken bir kısmında da 18-41 yaş aralığında olmak ön şartı bulunuyor. Bu alacağınız hibe veya destekler veya krediler almak istediğiniz hayvancılık koluyla yapmak istediğiniz bina mı, hayvan mı almak istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz? Onunla alakalı farklı farklı şartlar çıkmakta karşınıza. Ben yine burada lafı fazla uzatmak istemiyorum. Eğer KOSGEB'ten bu hibeye başvuracaksanız KOSGEB'e, eğer devlet destekli kredi ya da hibelerden yararlanmak istiyorsanız da o noktada ilçe tarım müdürlüğüne ya da Ziraat Bankası'na giderek daha ayrıntılı ve teferruatlı bilgi alabilirsiniz. Ama genel başlıklar altında alınan bu dönemde şu anda güncel olarak dağıtılan destekler bunlar.
Evet arkadaşlar, sırada geldi devlet desteklerine. Hayvancılık yapan arkadaşlar iyi bilmekte, yeni girmeyi düşünen arkadaşlar da devletten ne alacağını şu an öğrenecekler arkadaşlar. Eğer küçükbaş hayvancılık yapıyorsanız arkadaşlar 12 aylığın üzerinde ve 6 yaşın altında olan koyunlarınız için yılda 25 lira devletten destek alıyorsunuz arkadaşlar. 100 koyununuz varsa 2500 lira gibi bir destek alıyorsunuz. Ufak bir takım kesintiler oluyor. Onu da eklemiş olalım. Peki büyükbaş hayvancılık yapanlar için ne var arkadaşlar? Arkadaşlar büyükbaş hayvancılık yapıyorsanız doğan buzağı başını 4 aylık olmak şartıyla, yani 4 ay içerisinde doğduktan sonraki ilk 4 ay içerisinde satmamış olmak ve ölmemiş olması şartıyla devletimiz aşılarını yaptıktan sonra size hayvan başı 300 ila 500 lira arasında çeşitli şartlar var burada da. Bu şartlar altında size yılda buzağı başı devlet desteği var. Aynı zamanda da besi yaptınız, hayvanınızı kesime gönderdiniz. Kesime gönderdiğiniz hayvan başı da devletten 300 lira destek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da bir takım ön şartları var. İlgili ilçe tarım müdürlüklerinden bu ön şartları da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra geldi bonus bilgiye. Arkadaşlar hayvancılıkla alakalı görünmese de kosgeb yenilenebilir enerji kaynaklarına destek vermekte, %50 hibe vermekte arkadaşlar. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Şu an kendi işletmemizde de güneş enerji panelleri kurarak işletmenin üstüne %50'sini KOSGEB'ten destek hibe olarak alıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda kendi elektriğimizi üretip fazlasını da devlete satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bize şu konuda da çok büyük bir fayda sağlamış oldu. Biz daha önceden yem karmada traktör kullanıyorduk ve büyük bir mazot giderimiz vardı. Bu sayede şimdi elektrikli yem karma kullanmaya başladık ve kendi elektriğimizi de kendimiz üretmeye başladığımız için bu sayede ciddi manada bir mazot giderinden de kurtulmuş olduk bu sayede arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hayvancılığa başlamak isteyenler için de, hayvancılık yapıp da nelerden faydalanabilirim öğrenmek isteyenler için de açıklayıcı bir video yapmaya çalıştık. Bu arada unutmayın arkadaşlar, dönem dönem farklı hibeler, farklı destekler çıkmakta, devletimiz tarafından açıklanmakta. Bununla alakalı da yeni gelişmeler olduğu takdirde anında sizlerle burada YouTube kanalından paylaşacağım. Bu arada da size güzel bir müjde vermek istiyorum arkadaşlar. Hem de bir özür mahiyetinde ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz sizlere aklınıza takılan bütün sorularla alakalı soru sorabilmeniz, bana ulaşabilmeniz için bir mail adresi paylaşıyordum sizlerle videoların sonunda. Fakat bu mail adresiyle alakalı bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Mail server'ı çöktü arkadaşlar maalesef. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Dolayısıyla bize göndermiş olduğunuz mailleri bazılarını okuyabildiysek de cevaplayamadık. Bazılarını ise hiç okuyamadık arkadaşlar. Şu an o adresi tamamen kaybetmiş bulunmaktayız.
Biz de bu sayede sizin bize daha kolay ulaşabilmeniz için, bizim de sizin sorularınızı daha hızlı bir şekilde cevaplayabilmemiz için yasineymençelik.com adresimizin yapım çalışmaları başlamış bulunmakta arkadaşlar. Sitemiz yapım aşamasında, kısa bir süre içerisinde aktif olacak. Bunun içerisinde sizlere çeşitli videolar, çeşitli açıklamalar, çeşitli konular hakkında bilgiler, koyun ırkları ile alakalı bilgiler, büyükbaş hayvancılıkla ilgili bilgiler, bir sürü hem yazılı hem görsel doküman sergilemeye çalışacağız orada sizler için. Aynı zamanda da bu süre zarfında bize ulaşmanızı sağlayabilmek adı altında yasin@yasineymençelik.com adresinden bizlere mail gönderebilirsiniz. Oldukça sağlam bir altyapıda mail adresimizi oluşturduk arkadaşlar. Aklınıza takılan tüm sorularla alakalı, bizden istediğiniz yardım konularıyla alakalı yasin@yasineymençelik.com'a mail atabilirsiniz. Mail adresini videonun sonunda da paylaşacağım sizlerle. Aynı zamanda açıklamalar kısmından da mail adresimize ulaşabilirsiniz. Oradan sorduğunuz sorulara gün içerisinde hızlı bir şekilde size cevap dönülecektir. Yardımcı olmaya çalışacağız. Bugüne kadar mail gönderen arkadaşlara dönemedik. Onlar da şimdiden kusura bakmasın diyelim. Özür dilemiş olalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde başka konularla alakalı yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada merak ettiğiniz konuyla alakalı video çekmemi istiyorsanız bunu da videonun altında yorumlar kısmında bize belirtirseniz o konularla alakalı da size video çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.